Dört tane kuş beyler. Dördüne fiyat var mı? Var mı fiyat? Tane tane var mı fiyat? Emmi senden bunlar. Bunlar kimin? Emmi haya senin kuşlar. Bunlar ya işte. He? He? Beyler dördüne fiyat var mı? Dört tane fiyat. Şunlar da kısa gagaymış beyler. Bak şu takımlar kısa gaga.
Eminim kuşlar alacaklara beş takviye var.
Fiyat versinler de abi. Bak şu kuş güzel hakikaten ha. Yani musul musul orijinal musul. Evet beyler. Görüyorsunuz kuşu. Var mı takıma fiyat? Ya da Araplara fiyat. Var mı? Dört diye fiyat. Yapacak. Ha şöyle bir dumanlı var arkadaşlar.
Yatık olabilir onu.
Ha bu yaptı. Neyi?
Murat şu koku çeksene bir.
Şuna mı? Bir de şunu çek. Dur abi. Evet beyler. Ve kuşlar hepsi uçkun ve oyunlu. Yatık olan da var tabii içinde.
Oktay bu dişi mi?
İşi kırk.
O dişi değil, bu kuş erkek.
Gök dişi.
Bu mu dişi? Evet beyler, buna kaç lira? Kaç lirası geldi?
Beş var abi.
kırk beşi geldi. kırk beşi geldi. Taban var mı hacım? Ona göre fiyata var.
Valla yüz on liradan taban fiyatlarını aç.
Evet beyler, yüz on liradan taban fiyatı var diyor. Doğru söylüyor, uğraşmayalım. İyi kuş iyi para arkadaşlar.
İhale olsun ya, fiyat vurana beş takviye benden.
Evet beyler, kuş hazır.
Kısım fiyat vurana beş takviye benden be.
Beyler kuşlar hazır hazır.
O şu an havada uçuyor.
He?
Boza kuyruk bir haftadır falan uçuyor havada da. Yani kuşlar zaten kanattan çıktı.
Beyler kuşlar tüyden yeni çıkıyorlar. Ona göre fiyat ver. Yani diyor ki mesela boza e, bir haftadır uçuruyorum diyor. Tüyden yeni kanat bekliyor, yeni kaldırıyorum diyor. Adam doğruyu söylüyor.
Oktay şunu bir kaldıralım önündekini.
Şunu mu? Kendin gibi uzun kuşlar seçiyorsun ha.
Evet beyler. Fiyat verin. yüz on lira dedi. yüz on liraya yakın bir fiyat var mı? Var mı beyler? Adam yüz on dedi ama yani belki yetmiş seksen gelir. Belki yakın cazibine gelir verebilir. İlla hani yüz on diye bir şey de demiyoruz. Var mı fiyat beyler? Var mı? Evet arkadaşlar. Var mıdır beyler? Fiyat? Arkadaşlar. Fiyat var mı? yüz on lira aşağısına duyar mıyız kardeşim? Yani altmış yetmiş gibi duyar mıyız?
Başkanım bu kuşlar e, ya çok iyi kuşlar. Yani e, ben bir şey dememe gerek yok. O dediğin rakamlar altmış senin yani böyle yirmi otuz milletin kavgasını yapıyorsun da yani artık yirmi otuza işte yirmi otuza almaya çalışanın kuşunu yarın bir gün yirmi otuza
Ya tamam ben. Evet beyler, boz dişiye var mı fiyat? Beyler kuş iyi Ferdal. Bak yay gibi kuş. Hoppa. Evet beyler.
yetmiş var abi bende.
yetmiş lirası var boz dişinin. Beyler alan iyi kuş alır bak. Kuş güzel. Gerçekten gelin kanat kuyruk tam kuşları.
Ener abi verir sana dört.
Evet beyler boz dişinin yetmişi var. yetmişi var. Var mı yetmişleri? sekseni geldi oradan. sekseni geldi. Boz dişinin sekseni geldi. Var mı seksen üzeri? Boz dişi seksen lirada beyler. Var mı seksen üzeri? Var mı?
kanatlar yok, ona göre yapsınlar.
seksen üzeri var mı beyler? Daha kanat kuyrukta yarım kuş. seksen üzeri var mı?
Abi şu aynalı böyle bir sarsana abi.
seksen liraya hacı.
Hangisi?
Sağ ol, boz. seksen liraya sattım hacım sana. Ver orayı seksen al. seksen yap.
Aynen bir Abdullah abi.
Hangisini hacı? Bir dakika hacı. Şu, şunun hangisi elli lira? Pulunun mu? Beyler pulunun ellisi varmış.
Beşte takviyesi var.
Çocuk, çocuklara takviye var mı be? Beyler çocuklar iyi fiyat geldi.
altmış abi, bende altmış.
altmışı buradan geldi. altmışı buradan geldi pullunun. Pullu erkeğin altmış lirası var beyler. yetmiş geldi. Beyler beli kalın düzgün bir kuş. yetmiş lirası geldi. Pullu gök erkeğin yetmişi geldi. Var mı yetmişleri? Hacım yetmiş liraya. Pullu gök erkek yetmiş liraya.
Ya anla.
Elini alma. Bırak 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 bırak. Elini alma. yetmişe sattım.
Bakıyorum abi.
yetmiş yap. Beyler kuşlar her biri yay gibi kuşlar. Fiyat verin. Gök hangisi? Şu mu? Şu. Oo. Bence iyi kuş.
Abi.
Evet beyler. Hangisi?
Bir tane gök dişi var. Yanına gel.
Ben erkek
O kuş hangisiydi biliyor musun?
Bu ilk başta çektiğin
Ha şu şu. Ha bu.
Abi.
altmışı var beyler bu gök dişinin. altmışı var. Kuşta erkek yapısı var bence de. Evet beyler altmışı var. altmış lirası var. Beyler ihale çok. Sırada çok. Fiyat verecekseniz hızlıca verin yoksa kaldıracağım. Var mı altmış lira? Abi bir dakika şunu satıyorum. Var mı altmış lira? Var mı altmış lira? altmışa gider mi hacı bu?
Ya ver gitsin ver. Buraya çıktıktan sonra ben daha buraya götüremem.
Beyler altmış liraya satıldı.
Al abi hayırlısı var.
Var mı beyler?
Benim benim. Ben de ben de.
altmışa şuraya.
Al abi.
Evet beyler, kırkanat pullu dişi aynalı. Maşallah iyi de bir kuş. Evet beyler, var mı dişiye? Var mı kırkanat dişiye? Kip güzel kanat kuyruk gelmiş. Hazır uçacak. Var mı dişiye? Kırkanat dişiye fiyat beyler. Oğlum bak git alaman ki.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, kuş yok haydi.
Evet beyler. Siyah erkeğe var mı fiyat? Perdalı, tüydeki kuş. Tüyden sonra uçar. Evet beyler. Var mı fiyat? Arap erkeğe. Var mı? Balina beyler, balina. Balina erkek. Balina erkeğe var mı fiyat? Balina erkeğe fiyat beyler. Güzel bir erkek. Var mı?
Dişi yok, dişi yapıştırma var. Dişisi yok, dişi buluruz. Haftaya da dişi getiririz, sıkıntı yok. Var mı erkeğe fiyat? Var mı? Balina erkeğe fiyat beyler. Kaç lira? kırk lira mı abi? kırk lirası geldi. kırk lira geldi beyler. kırk lirası var. ellisi geldi. ellisi geldi. Beyler ellisi geldi. Var mı elli üzeri? elli, elli beş geldi. elli beş. elli beş. Var mı elli beş üzeri? Sat. Dur. Beyler otuz Ekim Pazar günü Türk Anadolu Çoban Köpekleri Festivali yapıyoruz bak.
Abi kaç?
İtfaiye Parkı'nda hepinizi beklerim.
Kime gitti bak Kaç para? Oktay abi.
Festival hepinizi beklerim beyler. Seyir, seyir için olsun gelin yani. Ücretsiz. Evet beyler.
Yemek de var mı?
He?
Yemek de var mı?
Abi belediye yemek çorba şey yapacakmış. Verecekmiş ama belediye verecekmiş. Haberim yok yani.
Yemek de var işte. Desene onu da.
Evet.
Köpek getirebiliyoruz mu?
Dur dur oraya. Oyun kuşlarını al şuradaki kuvvetçileri o altta var.
Bir dakika dur. Şunu demiyor mu boyacı? Adam takımına seksen lira para verdi.
Ona verdin ona.
Beyler seksen lira geldi oyunculara. Var mı fiyat? Var mı? Var mı? Var mı beyler? seksen liraya abi. Ne olur abi? yüz on lira dedi. Bir şey dedin mi?
seksen beş derim abi.
doksan lira oğlum sen de Allah Allah ya.
Hakkı veriyorum lan beş lira besle.
Oyunun hangisiydi lan? Şuydu oyun ya.
Tişört borcum var. Kapının ardını daralt.
Kapıya girdi, içeri girdi.
Oyunlu bu değil miydi? Oydu. Aynen. Ondan pal dişi. Şu.
Hadi beyler hadi. Varsa fiyat haydi.
Var mı beyler fiyat? yüz on lira diyor. Var mı doksan? Var mı? Dedin mi? Yok diyor oğlum zaten vermiyor. Ne? doksan lira geldi, vereyim mi? yüz on lira diyor.
Akşam oraya bunun parası.
Fiyat var mı bunların içinde?
Var mı beyler?
Siyah. Var mı? Siyahlar güzel beyler. Belleri falan kapalı. Var mı fiyat? Fiyat. Yoksa kalkıyor. Kaldır abi.
Nereye gittiler ya?
Kafayı nereye koyuyorsun?
Gökler. Bunları aldın değil mi?
Onlar aldıkları yanında, aldıkları yanında.
He? Böyle bir tane de böyle. Var bunlara fiyat. Fiyat var mı beyler? Göklere fiyat beyler. Beyler sizden ricam, haftaya kuş getirirseniz şuraya doldurmayın ya. Yani kuş tutanı yok, yan yana duranı yok. Böyle aha yerimiz var orada, oraya koyun, şu ön tarafa koyun. İçeri kuş doldurmayın bak, giremiyoruz bile. Evet beyler, bunlara fiyat biri gök biri dumanlı. Var mı ikiliye fiyat? Var mı? Var mı? Fiyat? otuz geldi. İkisine otuz geldi. Var mıdır otuz lira üzeri? otuz liraya. Al. Bir dakika, bir dakika. Evet. Arkadaş bak işimden dolayı diyor, ilgilenemedim, ilgilenemiyorum diyor. Kuşların hepsini getirdim diyor. Hepsi diyor uçkun oyunlu kuşlar diyor. Beyler. Zaten şöyle baktığın zaman seçmece tip kuşlar. Nokta bir şey bir şey.
Tamam çekeceğim daha var.
Beyler bir dakika, bir dakika.
Abi bir dakika ya. Hepiniz bir durun, hepiniz salacak. Sıkıntı yok. Dur.
Tamam abi at sen al. Kuştaki renge bak lan. Beyler. Kuşların yerden çoğu uçkun ve oyunlu diyor. Bir kümes kuş. Evet beyler. Kaç tane ya kuş?
Var
Gerekli görmüyor.
Ağlar ya.
Beyler. Şimdi evet beyler fiyat alalım. Toplu yıl herhalde satılmaz böyle.
O zekaran şeyi
iki yüz elli
Bir dakika bir dakika.
yüz lira bak.
iki yüz elli var.
Kaç? Abi zaten kaç tane baba?
Kaç lira var? Toplu beş yüz lirası var bende.
altı yüze
Korkmasın kimse.
Baba.
bizde abi. altı yüze bizde kuş var.
Tamam.
Vallahi içinde çok
Sen sinirlenme, sen sakin ol.
Oynayan kuşlar.
bir kümes bir kümes kuş var. İçinde çok harika kuşlar var. Tek
İki kuşa yüz lira verdim abi.
Kaç?
İki kuşa yüz lira verdim.
Şimdi bir dakika abi. Hangi iki kuşa?
Hangi kuş?
Bozlara mı?
Bozulan şeye verdim. Kirli var ya.
He?
Kirli var ya.
Hangisi ya?
Dişi mi diyor?
He.
Ya söylesene Mustafa abi hangisi?
La boz dedi, ha şu dişi. Nerede o dişi? Aha şu aynalı dişi. Kaldır onu.
Aynalı şey kapalı.
Aha oğlum aynalı o.
Bu aynalı aynalı.
Aynı.
Değil aynalı.
Lan erkek yok oğlum, hepsi aynalı kuşların. Senin ha dediğin kuş bu. İlk saldığı kuş. İlk saldığı kuş bu.
Ha şu fitilli diyor ya.
Beyler. Beyler şu ilk çıkan par. ellisi geldi, elli beşi geldi. Var mı? altmışı geldi. Böyle gidek, tek tek gidek. yetmiş geldi.
Bir saat uçar, altı yedi sefer yapar abi.
Tamam. yetmişi geldi. yetmiş beş geldi. seksen beş geldi. yüz lira geldi. yüz on geldi. Tek dişiye. Var mı? Var mı yüz on üstü? Var mı? Var mı? yüz on liraya.
Ver abi ver.
Şunu gel yüz on liraya.
Getirmişsin yüz ellisine ya. yüz on lira yüz lira olur ya.
Bir şey diyemiyorum. Al yüz on liraya sattım. Sungurlu iki yaz, yüz on yaz. Şimdi. Beyler, şimdi bu dişi de oyunlu. Bu dişiye fiyat var mı? Ben biliyorum oyunlu olduğunu. Bu kuş da oyunlu. Al. O dişiye fiyat var mı? O dişiye fiyat var mı? Gel kardeşim gel. Şöyle.
Ha. Oyunu taklasını da vurdu. Abi adamın kümes kuşu yani şimdi adam almış gelmiş alım satımcı der ki şu parayı.
Dur bir dakika.
Bir dakika ya bir dakika toplu toplu
Bir dakika say kuşunu. Say bir say. Kaç tane var diyor, bilmiyorum diyor.
bir dakika abi. İki bir dakika üç altı dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki tane.
Dur öyle sayamam. Oynatma. Bir de bende var yirmi iki. Ortalama yirmi iki tane kuş var.
Sayarız tekrar. yirmi iki tane kuş var.
Tamam.
Aynalılara bir elli kağıt var şey.
Kardeş.
Bir dakika.
Tamam bir bin lira desin.
Aa yanında.
Onun üstüne bakarım.
Bin lira desin diyor yani. Üstüne bakar. Zaten altı yüz kafadan geldi. Ama kuşlar sınıf kuş. Yani içinde ben bir tane erkeğe gözüme kestirdim.
Ben de.
Bakacağız.
Ben de.
Aa şu erkek şu.
Bakacağız. Yarışacağız. Sen kuşlar anlamıyorsun kuşlar.
Oğlum bunu dedin işte.
Aynısı.
Evet beyler.
Aynısından bütün
bin lira var mı bin lira? yirmi iki tane. yirmi iki tane bin lira var mı?
Çek bari.
Sattım ya. Kırganak mı oğlum?
Baba o elindeki kuş bir de kara, şu gol sinekli yüz lira üç.
Hangisi?
Bıraktığın kuş.
Tamam bu. Tamam şu.
Gol sinek derken.
Tamam kaç lira? Kaç? Kaç?
yüz.
Beyler bunlara yüz lira geldi. Var mı?
altı yüz elli oldu abi çok.
Ne abi?
Toplu altı yüz elli geldi.
Toplu altı yüz elli geldi. Dur.
Abi var mı abi toplu?
yedi yüz.
yedi yüz geldi.
yedi yüz lira geldi. yedi yüz geldi toplu. yedi yüz geldi. Bence alan yani elesin bu kuşlardan, iyi kuşlar var içinde.
Eski kuşlar benim dedemin eski kuşları.
Ha, dedemin eski kuşlar diyor.
Dedesi seksen yaşında daha kuş uçuruyor abi.
He?
seksen yaşında hala kuş uçuruyor.
Abi siz de biliyorsunuz işte, alın değerlendirin.
Sefa abi sustum. Sustum. Mısır solu.
Şu sinekli göğünün tek yetmişi var bende.
Beyler böyle yetmiş geldi, yüz geldi.
Evet beyler.
Var mı böyle üçüne fiyat?
Toplu, toplu yedi yüz geldi beyler.
Toplu da yedi yüz geldi.
yüz otuz lira üç.
Abi yedi yüze bir çalış.
Dur.
yedi yüze bir çalış.
Dur.
Abi bir dakika.
Tamam.
yedi yüz, yedi yüz üzeri var mı beyler? yedi yüz lira üzeri var mı toplu? Toplu yedi yüz üzeri var mı? Yok. yedi yüze gider mi toplu hacı?
dokuz yüze bırakın.
dokuz yüz oldu ya. E sen de bir şey de abi.
Abi sekiz yüze bağlı yap ya.
yedi yüz elli geldi.
yedi yüz elli
yedi yüz elli geldi.
Osman sekiz yüze bağlı ya.
Sen bir sekiz yüzde de abi.
Sen sekiz yüze bağlı yap.
Oraya da bak.
O arkadaşım
Şimdi bak. Sen al, sen yedi yüz dedin. Sen elli çıkıyorsun, adam yüz düşüyor bak.
Tamam da olsun bize tek diyecek.
Tamam. Gerçi o da ekmek yiyecek abi. Kaçara gelir ki? yirmi iki kuş. Neye gelir ya?
otuz beş lira falan anca gelir.
otuzlardan olsa alt, o üç yüz altı yüz lira yapar.
Tane satsam gene fazlasını çıkaracağım.
Tane gider zaten fazla. Şimdi abi sen sekiz yüzde de bak abi.
Tane.
Sen laf yine geri satarız bak. Abi yedi yüz elli o da bir şey diyemem. yedi yüz elliye gider mi?
Aldım orada.
Son sekiz yüz elli oldu ya.
Bak bir lira diyor yani.
Abi tamam.
Bekle.
Yapacak bir şey yok.
Beyler bu üçüne yüz otuz lira geldi.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
sekiz yüz elli dedi. Abi sekiz yüz derseniz ben ona da bakmayacağım, vereceğim.
Biz verdiriyor abi.
He?
sekiz yüze biz verdiriyor Osman'a. Osman'a biz sekiz yüze verdiriyor.
elli çıkacaksın abi la. beş elli lira fazla olmuş olur.
Abi yedi yüz elli verin.
Abi yedi yüz elli Yozgat'a destek var mı abi? Arada bir elli lira kaldı. beş on desek toplarız. Var mı adam da ekmek ekmeğini yesin. on lira geldi yedi yüz altmış.
Onu da benden.
on daha geldi yedi yüz yetmiş. Evet beyler.
Beş de bende.
yedi yüz yetmiş beş.
Takviyeleri toplayın.
yedi yüz yetmiş beş. beş daha geldi yedi yüz seksen. Evet beyler. yedi yüz seksen. on daha geldi yedi yüz doksan. on daha sekiz yüz liraya. Hadi.
Tatlı.
Sattım. Bir dakika.
Takviyeleri alayım.